Selamun Aleyküm arkadaşlarım. Öğretmen Anne sayfasına hoş geldiniz. Bu zamana kadar bir sürü arkadaşımız sayfamızda Kur'an-ı Kerim öğrendi. Bir sürü arkadaşımız tecvid derslerini öğrendi. Ve hala eksiği olanlar ve ilk defa öğrenmek isteyen arkadaşlarımız var. Onların öğrenmesi adına Elif Bey'in en başından tekrar başlıyoruz. Haydi gelin dersimize başlayalım. Elif Bey'in birinci dersindeyiz. Bu dersimizin konusu harflerin bağımsız isimleri. Nasıl ki bizim birer isimlerimiz varsa bu harflerin de kendine ait birer isimleri var. Bu dersimizde bu harflerin isimlerini öğreneceğiz. Elif, B, T, S, C, H, H, D, Z, R, Z, Sin, Şin, Sad, Dad, Da, Za, Ayn, Gayn, F, Kaf, Kaf, Lam, Mim, Nun, Vav, He, Lam alif, Y. Altındaki hadis-i şerifi de okuyalım. Sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğretenlerinizdir. Arkadaşlarım, harflerin isimleri bu şekilde. Sakın bunları ezberlemeye kalkmayın. Ezberlediğiniz zaman ilerleyen derslerde harfler birleşip kelime haline geldiği zaman karıştırıyorsunuz. O yüzden ne yapalım? Ezberlemek yerine harfleri bir şeylere benzeterek ilerleyin. Örneğin elif çubuğa benziyor. B harfi tabak şeklinde, altında bir tane noktası var. T harfi tabak şeklinde, üzerinde iki tane noktası var veya da gülen surat. S harfi tabak şeklinde, üzerinde 3 tane noktası var gibi bütün harfleri bir şeylere benzeterek ilerlerseniz daha kalıcı ve daha verimli olur. Arkadaşlarım, böylece ilk dersimizi bitirmiş